Değil mi?
Ya birebir bu kadar net göstermiyor ama. Monitör ekranı, bilgisayar ekranı gösteriyor.
Olsun. Gördün mü?
Gözüküyor tabii ya.
Netliği ne yapacaksın kardeşim ya mesela?
Brokoliye yağ koymadın mı?
Bedava söylüyorum, biraz bozuk söylüyorum o kadar.
Bu tarafı gene oraya geç, o köşeye oradan çek bunda.
Göstereyim yemekten sonrası gösteriyorum.
Merak ettim. Şuradan bir limon versene Gürbüz bana. Hadi be Gürbüz uyuyorsun ha. Evet ya.
Yenge gel böyle.
Gelirim gelirim. Vallahi bir sabır yok burada.
Doydun mu?
Böyle şey gibi.
Niçin bu kalktı? Çekme diyor beni bak.
Ne haber baba? Ne haber baba?
Şey, temizdir bu.
Ha, üstünde tabii de içmedi, tavuğu da temiz.
Tamam. Sadece bir tane
Karabiber koymadın içine.
Koydum.
Çok yerken çeker değil mi? Ondan sonra göstereceksin yüzünde vuracaksın.
Oh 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 oh.
Hop hop.
Ama sesinizi de alıyor ya. Tabii.
Funda bir tane ya. Tek tutuyor Funda.
Hem çekiyor hem sesinizi de alıyor makine.
Harika ya. O da yapamıyor.
Onu da yapamıyor.
Şu an kayıtta değil mi?
Diş çıkmayacak mı oradan şimdi?
Murat Han.
Zaten o öyle şey.
İkimiz poz verelim seninle.
Öyle değil de dışarı çıkmış.
Eliyle bütün.
Faydası olmuyor mu?
Ama dışarı çıkma. Çıksa da gene.
Yani yerine diş gelmesi şeyi yok yani. Boşta diş
O diş hiç kimse de tamamen dışarı çıkmıyor.
Patlıyor, kendi yer patlama.
Şu an kamerada çekiliyorsunuz.
Oluyor da yani işe yaramıyor.
Şu an Şu an kamerayla çekiliyorsunuz.
İşe yaramıyor ya. Biz İsviçre'ye giderken öyle benim patladı.
Duyurulur.
O ana kadar deli oldum ya.
Kamerayla Kamerayla çekiliyorsunuz muhtar
Patlıyor, rahatlıyor. Valla.
Ona
Ben hiç yemedim birader, bak doğru düz yemedim ha.
Bu şey kayıt.
Bir ben yemedim.
Çok yemedin.
Hiç yemedim.
Şahidim var.
4 tane yedim, 4 tane pide, bir iki kola içtim. O kadar fazla bir şey. Bir de bir tas çorba.
Hemen
Fazla yemedik yani.
Şimdi Hatice'ye demeyeceğim, bu sefer en çok Semra yenge yemiş.
Murat Han.
Eyvah.
Benim kolum
Hepsini kaydettik.
Eyvah. Yani suçluları çıkarıyorum meydana değil mi?
Evet.